Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yalı Çapkını analiz videosuyla karşınızdayım. Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye başardı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde neler yaşanacak? Sizler de Yalı Çapkını severek takip edenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, Seyran ile Ferit önümüzdeki bölümlerde kavuşacaklar. Halis Ağa karakteri çokça soruluyor. Halis Ağa da diziye tekrardan geri gelecek. Abidin'le Halis Ağa yüzleşmesi adeta bizleri ekranlara kilitlemeye başaracak. Sizler de Yalı Çapkını dizisi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Detaylar geldikçe de zaten ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sinan Seyran'a zarar vermeye kalkacak. Tabii ki de bu durum Ferit tarafından engellenecek. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.